Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız'ın yeni paylaşımlarıyla geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Instagram sayfasında yepyeni bir paylaşım yaptı. Yeni dizinin ilk çekimlerinin ilk görüntülerini, ilk set ortamını sizlerle paylaştı. Marmaris'te çekimlerin ilk paylaşımlarını yapan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. İçimizden Biri dizisinin çekimlerinin en güzel karelerini sizlerle paylaşmaya devam etmemi istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın, hoşça kalın.